Nehir sana serum takmayacaklar.
Takacaklar.
Sen hasta değilsin, abi hasta.
Ben de hastayım. Boğazım acıyor.
Hayır. Ama abi hasta bak abiye serum taktılar. Sana serum takmayacak.
İstiyorum.
Yok kan tahlilini bekleyecek miyiz burada? Sonucu ona göre.
Ne istiyorsun?
Serum.
Hayır, sana serum yok.
Serum.
Hayır.
Serum.
Şimdi hemşire abla gelecek.
Bir güzel bana iğne yapacak. Serum takacak. Şu anda hemşire ablayı bekliyorum.
Ne yapacak?
İğne.
Hayır.
Ya.
Nehir sana iğne yok.
Var.
Belki bir serum daha bir şey takarlar.
Hayır, sadece abiye iğne var.
Ya.
Gel sana ben akıllı tavşan Momo'yu açayım gel.
Nehir.